Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Vaktiyle bir adam yoldan gider giderken, yolda giderken çok susadı. Bir kuyu buldu, o kuyunun içine indi. Su alıp dışarı çıktı. Kendi suyu içecek ama bir köpek gördü. Dili bir karış dışarıca soluyor. Susuzluktan nemli top, toprağı yalayıp duruyordu bir köpek. Adam kendi kendine dedi ki bu köpek de tıpkı benim gibi pek susamış deyip hemen kuyuya iniyor. Mestini su ile dolduruyor. Mesti ağzına alarak kuyudan yukarı çıkıyor ve o köpeği suluyor. Onun bu hareketinden dolayı Allah o kimseden hoşnut oluyor. O adamın geçmiş günahlarını affediyor. Yani bu bizim medeniyetimizde var. İnsanlara merhamet ediyoruz. Başta eşrefi mahlukat değil mi? Ama Peygamber Efendimiz buyuruyor hayvanlara da o canlılara da merhamet edin. Mekke'den Medine'ye geçerken, Medine'den Mekke'ye fethetmek için Mekke'yi geçerken on bin tane ordu, bir tane köpeğin bir yavrusu olacak. Peygamber Efendimiz başına bekçi tayin ediyor. Burada durun, aman ordu yanlışlıkla bu hayvanlara zarar vermesin diye. Bu denge çok önemli. Yani biz bazen dini yanılabiliyoruz. Sadece namaz kılmaktan, oruç tutmaktan ibaret zannedebiliyoruz. Halbuki hava soğuk olduğu zamanlarda, özellikle kar yağdığı zamanlarda bu hayvancağızlar değil mi? Bir şey bulamıyorlar. Bazı insanların kalbine Allah o merhameti veriyor. Ne yapıyorlar? Onları besliyor, onlara özellikle bir şey getiriyor, onları hiç boş bırakmıyor. O ne? Onun nasibi. Allah onun kalbine öyle merhameti vermiş. O yüzden bu mümince bir davranış. Başka bir hadis-i şerifte kadın namaz kılıyor diyor, ibadet ediyor ama diyor bir odaya bir hayvanı kilitlemiş, ceza vermiş ona, onu açlıktan öldürüyor. O kadın o hareketi sebebiyle namaz da kılsa Allah muhafaza cehennemlik olduğuna dair hadis-i şerif var. O yüzden canlılara da merhamet etmek İslam'ın şiarıdır.